Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir SV YIKILMAZMT2 ile tekrardan karşınızdayım. Sizlere kısaca oyunu tanıtmaya çalışacağım. Ben videodan önce ufaktan bir gezdim, dolandım ama gerçekten çok hoşunuza gidecek bir SV. Şimdi SV'nin tanıtımına geçelim. Öncelikle bir NPC'lerimizi gezelim. Hızlı satıcımızda neler var bir bakalım. Altın taş artı 9, siyah çelik artı 0 olarak geliyor. Bunu düzeltirler mi bilmiyorum. Bütün siyah çelikleri artı 0 olarak koymuşlar. Hayalet maske başlığı, çelik kapşon, kale kask, güneş ışığı şapka ve diğer bilezikleri artı 6 olarak koymuşlar. Kalkanlar da dahil artı 6 olarak koymuşlar. Bakalım buradan, bu da artı 6. Ben size dönüşümlerle birlikte göstereceğim bunları. Silahçıya geçelim. Silahçıda oyunda ETP falan olmayacak. Zehir kılıcı ve kin kılıcı olacak oyunda. Havalı çelik yay. İşte istediğiniz itemleri buradan alabileceksiniz. Farmlık itemler için. Bunlar artı 9 olarak verilmiş. Devam edelim arkadaşlar. Burada demircimiz var. Bakalım demircinin içerisinde neler var. Aşağı geliştirmek istiyorum dediğiniz zaman üzerinize envanterinizdeki eşyaları üzerime sürükle dersiniz. Misal göstereyim. Burada muharebeyi sürüklersen hiçbir şey olmaz. Yükselteceğiniz itemleri demircinin üzerine götürerek yükseltebilirsiniz. İçerisinde neler var? Anka küpeler. Sarı anka küpeler. Bakalım ne istiyormuş. Krom savaşçı zırhı, turkuaz savaşçı zırhı, yeşil savaşçı zırhı istiyor. Bunlar dönüşüm için size gerekli malzemeler verecek. Sarı anka ve kan kırmızı anka küpe. Adı üstünde bu kan kırmızı zırhı dönüştürmek için işinize yarayacak malzemeler. Kemer oyundan kalkacak. Öncelikle bilgisini vereyim. Değerli zümrüt, kırmızı kalem, kırmızı tüy kalem. 21 beceri hasarı veya 11 ortalama verecek her karakterin bir kere kullanma hakkı vardır. 150 ve 250 seviyeler arasında kullanabilirsiniz diyor. Bu tüyü kullandığınız zaman size 21 beceri veyahut da 11 ortalama hasarı verecektir. Bu sizin tercihinize kalmış. Eğer farmlık item dizecekseniz 11 ortalama sizin işinizi görecektir. Bu kırmızı tüy kalem üretmek için istediği malzemeler: 5 adet çorap, 5 adet erdemli adamın notu, 5 adet meleğin kutsaması, 5 adet milyonerin kolyesi, 5 adet Azrail sandığı, 5 adet kırmızı ejderha sandığı diyor. Kıymetli bileklik. Kıymetli bilekliğin üretimi için 1 adet beta artı 9 zırhı istiyor. Bunların ne işe yaradığını ben size tekrardan söyleyeceğim.
Ne işe yarayacak?
Epic Sura'ya geçelim. Epic Sura'da dönüşümlerimizi yapıyoruz ve görevlerimizi buradan alıyoruz arkadaşlar.
Biyolog görevleri için sol tarafta gördüğünüz gibi buranın üzerine tıklayarak bütün görevleri alacaksınız. Ve bu görevleri yapmak gerçekten çok kolay. Oyun yöneticileri, oyun kurucusu bütün biyologları aynı bir yere koymuş. Oyuncular rahatlıkla biyolog görevlerini yapsın diye zaman kaybı olmadan 10 dakika içerisinde bütün görevleri tamamlayabileceksiniz. Daha sonrasında Epic Sura'nın temel görevinden biri de dönüşüm zaten. Bunların üzerine tıklayarak neye dönüştüğünü görebilirsiniz. Triton ay kılıcına dönüşüyor. Ay kılıcı da Runic kılıcına dönüşüyor. 6 tane morot istiyor. Runic kılıcı Dragon kılıcına dönüşüyor. Kıymetli bileklik ve kırmızı tüy. Az önce demircide gösterdiğimiz yükseltme itemlerinden istiyor. Bunları oradan dönüştürebileceksiniz. Sonrasında Dragon kılıcı. Dragon kılıcı da şeytanın kulağı, ejder pençesi, Boba'nın kalbi, Metin Dağı sandığı 10'ar tane istiyor. Zırhlarda hakeza aynı şekilde, zırhları göstermeyi unuttum. Zırhlarda ise bu şekilde üçer tane tunç, gümüş ve altın sertifika istiyor. Şeytan boynuzu zırhı için Kara Lord boynuzu ve Lord dişi boynuzu istiyor. Kan kırmızı savaşçı kral zırhı için de birer tane kırmızı, mavi, yeşil ot istiyor. Savaşçı zırhında ise anka küpe ve iki tane kırmızı tüy kalem istiyor. Bunu da alırsınız. Kan kırmızı zırha. İki tane anka küpe, iki tane de kan kırmızı anka küpe.
İki tane bounty.
Boba kalbi beşer tane, kırmızı tüy kalem üçer tane istiyor. Marketin içerisine bakalım. Marketin içerisinde klasik yine her zamanki gibi kutsama kağıdı, büyülü metal vesaire vesaire. Binek yüzükleri falan olacak. 5. efsunu getirmeniz için kutsama küresi ve her zamanki gibi bilindik eşyalar var burada. Onun içerisinde kontrol edebilirsiniz. Aksaçlı dedeye gelelim. İçerisinde iksir ve taşların bulunduğu bir market yapmışlar. Burada sular var ve markalar. Artı 4 taşlar dahilinde. Bakalım artı 4 taşları bir alalım. Yükseliyor mu? Bakalım hemen. Evet, taşlar artı 5'e yükseliyor. Taşlar en fazla artı 5'e kadar çıkıyormuş. Bunu buradan artı basarak artı 5'e yükseltebilirsiniz. Daha sonrasında cevherler ve diğerleri. Burada da normal havai fişek gösteriş itemleri var. Burada da kitaplar koyulmuş. Daha sonra cevherler de burada var. Bunlar perma olarak gelmiyor. Her birinden birer tane satın almak zorundasınız. Daha sonrasında yükseltme itemleri var burada. Hani kolaylıkla direkt buradan alıp artı basacağınız itemleri direkt buradan alabileceksiniz. Becerileri perfect yap. Buradan oyuna girdiniz, becerileri aldınız. Buraya gelip becerileri perfect yapabilirsiniz. Temel becerileri geliştir dediğinizde buradaki alttaki becerilerin hepsini perfect yapar. Devam edelim. Evet, yürüyelim.
Evet, yürüyelim.
Aksaçlı Dede'nin ikinci sekmesinde ışınlan bölümünde burada zombi adası 160 levele kadar kasabileceğiniz level mapı bulunmakta. Bu zombi adasının içerisinde Lucifer var. Lucifer'ı da gelip buradan istediğiniz gibi kesebilirsiniz. İçerisinden de gümüş sertifika, küçülen kafa, Lucifer sandığı ve tunç sertifika atmakta. Bu sandıkları atmamanızı rica ederim. Çünkü bu sandıklar size dönüşüm itemi olarak lazım olacak. Bakalım ışınlan.
Buz diyarı ise 160'tan 250'ye kasmanız için gereken level mapı olacak. Burada oda oda ayırmış arkadaşlar. Siz zorluk çekmeyin diye. Buradan simyacı, bunun ismi değişecek. Başka bir isim koyacaklar. Buradan buz diyarına tıkladığınız zaman birinci oda, ikinci oda, üçüncü, dördüncü, beşinci, 8 odaya kadar ayırmışlar. Orta bölüm arena, oraya bir boss koyulacak. Şu an boş, onun içerisi düzenlemeler halen devam ediyor. Onun içerisine bir boss koyulacak. Orası normal herkese açık bir map olacak. Mavi köye ışınlanalım. Devam edelim. Voba'nın krallığı bakalım abi. Evet arkadaşlar, Moba mapına geldik.
Hoş geldiniz, buyurun. Buyur baba, gel Adana kebap ye. Buyur ablacığım hoş.
Evet, Moba'nın içerisinden değerli zümrüt yüzük, kırmızı tüy kalem, çorap ve morot çıkıyor. Gördüğünüz üzere değerli zümrüt direkt Voba'nın içinden atabiliyor arkadaşlar. Değerli zümrüt. Bu küpeyi dönüştürmek için size gerekli olan malzeme. Safir küpe için de değerli safir ihtiyacınız olacak. Onu da atacak. Voba ayrıyetten direkt size kırmızı tüy kalemde atabilme şansı var. Yani direkt onu dönüştürmeden Voba'dan da kasabilirsiniz. Şanslı olan kazanır. Yani sıradaki mapımıza geçelim. Metin Dağı'na gidiyoruz. Evet, Metin Dağı'nda hemen size örnek göstereyim. Evet, Kurtuluş metninden size Kurtuluş kumaşı atmakta. Bunların her biri 20'şer tane atıyor. Toplamda her metin size 20 adet kumaş atmakta. Mutsuzluktan ne düşüyor ona bakalım hemen. Mutsuzluk kumaşı, bunları yerden aldığınızda 20 adet. Hainlik metninden hainlik kumaşı. Yani her metin burada size 20'şer tane drop atmakta. Belirli miktarlarda bu kumaşlardan belirli miktarda biriktirdiğiniz zaman burada size Metin Dağı sandığı üretimi için mutsuzluk sandığı, hainlik sandığı ve kurtuluş sandığı veriyor. Bu sandıklardan 5'er tane biriktirdiğiniz zaman size bir adet Metin Dağı sandığı veriyor. Ve bu mapın daha devamı da var. Şöyle bir örnek olarak göstereyim size. Orası sadece giriş bölümü. Burada yol boyunca, map boyunca böyle göstereyim size. Map labirent gibi bir mapa sahip burası. O labirentlerin yol üzerinde her defasında her yerde metin kesebilirsiniz. Sıradaki mapımıza geçelim. Işınlanma yüzünde neler varmış öncelikle onu bir göstereyim. Burada mavi 1, mavi 2, sarı 1, sarı 2, kırmızı 1, kırmızı 2 olarak ikişer tane köy bulunmakta. Toplamda 6 adet köyümüz var. Kızıl Orman bölgesi, daha sonra Devler Diyarı. Sürgün mağarasında bilindiğiniz üzere generallerden kıvrık atar. Kıvrık ile mavi ejdere girmenizi sağlayan bir item. Örümcek Zindanı, diğer bölgeler dediğimiz zaman Seyak Vadisi, Soğan Dağı, Yonkmiçöl, Tapınak, Şeytan Kulesi. Öncelikle Soğan Dağı'na bir gidelim. Orada neler varmış bakalım. Evet arkadaşlar, Soğan Dağı'nda bu koordinatlarda random olarak belirli dakikalarda size nemere atacak. İçerisinden ise 2 adet çorap ve bir de Azrail sandığı attı. Tekrardan bakalım. Çorap ve Azrail sandığı Nemere'den atıyor arkadaşlar. Azrail sandıklarını dediğim gibi açmayın. O size yükseltme itemi olarak işinize yarayacak. Onları takas olarak kullanacaksınız. Şöyle gidelim. Yok bir çölü.
Çölde biyologları hızlıca yapabileceğiniz bir bölüm bulunmakta. Buraya geldiğiniz zaman siz biyologları 10 dakika içerisinde bütün hızlı yapabileceksiniz. Burada bütün biyolog görevlerini isteyecek bütün bu slotlar hepsi burada mevcuttur. Buradan kolaylıkla 10 dakika içerisinde bütün biyologlarınızı yapabilirsiniz. Ve ayrıyetten burada kırmızı ejder olacak. O kırmızı ejderin içerisinden
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
sizlere kırmızı ejderha sandığı ve kırmızı ot atacak. Bu kırmızı ejderha sandığını da atmayacaksınız. Kesinlikle açmayacaksınız. Bu sandıkları atmayın veyahut da açmayın. Çünkü bu sandıklar sizlere diğer yükseltme malzemelerinin dönüşümü için lazım olacak.
Allah Allah Allah.
En başta videonun başında gösterdiğim üzere ışınlanma yüzünden Şeytan Kulesi bölümüne tıklıyoruz. Burada biz iki tane muhafız karşılıyor. Biri bildiğiniz üzere Şeytan Kulesi'ne girmenizi sağlayacak. Bu Şeytan Kulesi'ndeki Lucifer'ı keserek oradan küçülen kafa kazacaksınız. O küçülen kafayla da buradan katakomba giriş yapabileceksiniz. Köyümüze tekrardan geri geldik. Burada size bireysel krallık arenasını göstereceğim. İçeri girelim. Turnuvada yapılacak kayıtlar vesaire. Turnuvaya katıl, turnuvayı iptal et, turnuva bölgesini gizle. Bunlar GM'lerin yapacakları olarak işlemler. Sizin yapacağınız tek işlem buraya gelip kayıt olmanızdır. Şu an turnuvamız açık bir şekilde gelecek. Oradan yaşlı kadından girebileceksiniz. Burada sizin yapmanız gereken tek şey burada turnuvaya kayıt olmaktır. Başka hiçbir yapacağınız bir şey yok. Aksaçlı dededen burada saç stillerini alabileceksiniz. Bunlar karakterlere karşı artı 10 saldırı verecektir size. Kostüm olarak sadece Ezio kostümler olacak üzerimizde ve diğer Ezio kostümleri kırmızı Ezio, yeşil, sarı ve de mavi Ezio'lar olacak. Başka bir kostüm düşünceleri var mı bilmiyorum. Ya da bana ve bizim gibilerine sürpriz olsun. Gerçekten güzel bir seviye. Eski Rina tarzına benzetmişler. Yapanların eline emeğine sağlık. Tanıtımımız buraya kadardı. Soracağınız herhangi bir soru olduğu zaman Discord adresini aşağıya bırakacağım. Orada yetkili arkadaşlara ulaşarak soracağınız soruları detaylı bir şekilde sorabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler dilerim.